Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir yıl sonra yeniden karşınızdayım. Neden mi video atmadım? Çünkü bu hesabı giremiyordum. Yeni tablet almışım. Şu an bu yeni tabletim benim. Yani oyunları daha iyi çekeceğiz sizle. Yani oyun artık donmayacak. Full grafik oynayacağız bazen oyunları. Çok gerçekçi olan böyle normal grafikte bile onları en az grafikte oynayacağız. Zaten o bize yeter. Çok gerçekçiyse. O zaman videomuza geçelim. Bugün Roblox oynayacağız. En son videomda Brawl Stars oynamıştım. Yarın Brawl Stars çekeriz. Bugün facecam açmayacağım. Belki yarın açarım ama belki. Belki açarım facecam. Şimdi arkadaşlar bugün ne oynayalım? Durdurayım ben mi? Seçeyim bir tane oyun. Arkadaşlar bu videonun adı ne olsun? Para kasma. Pet Simulator X oynayacağız. Pets. Şimdi daha şöyle diyeyim, daha ilk bölgede misin? Hiç çekmedin mi? Kesin ilk bölgede. Şimdi benim 10 milyarlık petlerim var. Seni geçerim diyorsanız. Yani benim 70 milyarlık petlerim var. Böyle ben bir tane Dark Matter'a pet basmıştım. O da belki olmuş olabilir. Belki bugün onu da alırız. Pet Simulator X bazen donuyor bir de. Onu söyleyeyim ya, bu ne zaman başlayacak? Ben videoyu durdurayım ya da durdurmayayım. Aa, geldik. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir şey oldu. Dur, teleport tuşuna basacağım. Nereye koyayım bunu? Buraya koyayım. Forest'a gideyim hemen. Tamam. Şimdi Hacker Portal'a mı gitsek, kaç param var benim? Yumurta mı açsak yoksa? Yoksa petlerimi mi göstersem? Dur ilk önce Dark Matter'ımızı alalım.
Ondan sonra pet. Neyse petlerim bu. Bakın böyle güzel petlerim var. Böyle her zaman böyle bir event olunca ben çok güzel bir şey oluyor. Hem de oyunda bir tane bir şey geldi. The Void diye bir şey geldi ya. Yani onu bulursam da gideriz. Buldum bile. Gidelim gel ona. Yok o değildi ya. Benim yok. Ay dur ilk önce Dark Matter'ları aç. Dur neydi o ya? Dark Matter mıydı? Ha, aynen Dark Matter'dı. Ağzıma uygun gelmedi bir anda. Şimdi Dark Matter mı? Yok yok yanlış yere tıkladım. Tamam. Arkadaşlar yarın da Dark Matter petlerimizi alırız. Şimdi paramızı kasalım. Burada kasacağım. Petlerimi gösterdim. Yok burada. Glitch. Arkadaşlar biliyorsunuz böyle texture'ü bozuk. Texture'ü bozuk. Bir tane para var. 26 trilyon. Bu size çok veriyor. Arkadaşlar hatta ben AFK videoyu durdurup geleyim AFK kasılıp. Arkadaşlar bu kadar para kasabildim. Yani petlerimi görüyorsunuz böyle. Diğer YouTuber'lar gibi 5 trilyon güç değil. Bana bir tane 5 trilyonluk pet verseler. Oo bak deneyim bak. Hiç 5 trilyonluk pet verecek mi? Zaten istemiyorum ben. Bana 100 trilyon yeter. Birisine trade atalım. Trading Plaza'ya gideriz. Orada yok. Yok. Biraz daha bekle. Biraz daha bekleyelim. Tamam. Attım. Pumba 0'ye. Sana şunları vereyim. Bak bunlar en fazla 200. Ya şaka mı bu ya? Şaka mı bu? Dedi. Ya vermeyeceksen neden öldürüyorsun? Al bak bir tane daha. Ya olur bak. Arkadaşlar bak. Vermiyor. Bana her zaman böyle yapıyorlar. Ben deliriyorum. Ben deliriyorum. Benim artık kafa almıyor bu deliliği. Bak. Veriyormuş gibi hemen cart diye vermiyor. Neyse açalım azıcık.
Şans basmadım. Neyse. Hiçbir şey çıkmıyor ki. Zevkine açıyoruz şu an. Zevkine. Oh. Zevkini açalım. Oh. Yandan yandan. Azıcık da ne yapalım? Parkur oynayalım. Arkadaşlar bana mythical verdiler. 20 milyar biriktirerek bir süre şu hacker yumurtalarından açacağım. Gücüm daha fazla olacak. İnanamıyorum. Mythical petim var ya. Bunu verirsem acaba bana 825 milyarlık verirlerse o ben bayağı iyi oyunu oynarım arkadaşlar. Neyse durdurayım. Arkadaşlar bana şöyle sormayın. Mr. bir tane kardeşim var mı sormayın. O zaman nedir mi söyleyeyim mi? Seni hiç alakadar etmez derim. Azıcık video komikleştiriyorum böyle. Gülün azıcık. Kardeşim varsa da video çekerim bir gün. Ona göre. Azıcık komikleşsin. Benim kardeşim var. Bana ne diyorsun kardeşim? Abi tabletim donuyor. Diyorum ki ben de ona. Ne yapayım? Diyorum. Yani ben böyle azıcık komiyim. Esprimatik bir insanım ama videolarda çok öyle yapmıyorum. Mesela birisi bu parkurda çok değişik ya. Ne biçim parkur? Alıştığımız parkurlar gibi yapıyor bu. Diyor ki illa beyazlardan git. Bu adam parkur yapmasını becerememiş. Şimdi oh atladık. Arkadaşlar şimdi ne? Ha, buraya geldik. Çok güzel. Aynı Minecraft'taki Ender portalını Nether portalını çal. Ben bir daha Nether falan demeyeceğim. Bakın arkadaşlar Nether demedim. Nether dedim. Bak Nether. İlk baş ben ne desem onu demeyeceğim. Abuzittin kıllı bacak. Abuzittin kıldır bacak. Bak kıldır dedim ama. Arkadaşlar gördünüz. Böyle dediğim şeyle geçemiyorum. Çok saçma. Ben bir şey demeyeyim mi? Ağzımı böyle susturayım. Espri yapamıyor mu? Arkadaşlar kardeşim bana diğer gün soruyor ki.
Diyor ki bana mal diyor. Ben de diyorum ki bak tokat yiyeceksin diyorum. Sonra diyor ki sonra diyorum ki ona tokat atarken <laughs> diyorum. Yani bu esprinin alakası yok ama <laughs> komik bir şey. Hem de <laughs> demeyeceğim ya. Ya da <laughs> desem mi? Sonra bak yani oyunda ölüyorum. Oyunda öldüren kişi erkek, tamam mı? Bak ne diyorum. Ay erkek ya. Rezil olacağım şimdi. Neyse bunu espri sevenler izlesin, tamam mı? Rezil olmayayım. Herkes böyle oyunda ay erkek ya diyor. Bazıları da diyor ki birisi bir şey diyor. Ne yapayım? Sonra bana. Onlar diyor hiçbir şey olmuyor. Ben desem ne olacak? Azıcık espri yapalım yani. Bu da bizim hakkımız. Eğlenirim. Bu gülmek bizim de hakkımız. Ama böyle bunun büyükleri izlerse böyle rezil olacağım falan falan yazarlar yorumlara. Puh. Ama güzel yorum yazanlara böyle güzel kalp atıyorum. Böyle. Mesela ilk yorum atanlara falan böyle güzel videonu beğendim, videon güzel olmuş diyenlere kalp atıyorum. Şimdi bu video istediğiniz yaşta izleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Ayıp lan. 30, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Boş ver. O yaşlar zaten YouTube'a bakmıyor. İşte 20, 20 istediğiniz yaşta izleyebilirsiniz. 100 yaşında olun istediğiniz gibi. Serbest izlemek. Ama ben espri sevmiyorum. Böyle espri yapanlar rezil oluyor diyorsunuz. Yo, izlemeyeceksiniz. Neyse boş ver. İzlesinler, ne yapayım? Değil mi? Hepimiz böyle sü diye bağıralım dışarıda ya. Benim okulda bir tane arkadaşım var. O bu videoyu izliyorsa o gelsin okulda sü diye bağıracağız dışarıda. Sü. Ronaldo olacağız. Ronaldo. Ronaldo olacağız.
Bir tane arkadaşım da diyor ki Ronaldo aslında C diyor. Ağız kaydı için sü diyor. O sü sanat sanat. O C mi diyor? C ne demek? C Abuzettin mi demek ya? Abuzettin de Abuzettin demek. Aa, ha ha çok komik. Çok mu komik? Neyse gidelim. 100. bölümde bırakıyorum. 100. bölümde. Yok, 90. bölümde bırakıyorum. 90. bölümde video biter. Arkadaşlar bir dahakinde çok zor bir parkurda ölürsem video biter yapacağız. Yok yok. Böyle ban parkur vardı ya, banlıyordu sizi. Başka YouTuber'lardan görmüşsünüzdür. İşte o parkur oynayacağım. Ölürsem video biter. Oynayacağız. Hem de like atmayı unutmayın, tamam mı? Beğendiyseniz, beğenmediyseniz yine de like atın. Yine. Ben çünkü çok az like geliyor. Bugün 4 kişi yok 3 kişi abone olmuş. Onlara da teşekkürler. 9 abonem var. İnşallah 10 abone oluruz. O çok güzel, çok güzel. O ay 90'lı biter demiştim. Yok, yüzde bitsin. Ben bu parkuru çok sevdim. Tamam. Çok iyi oynuyor. Şimdi tamam. 101 oldu, neyse. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.